Yüksek kalite on beş milimetre konnektör, bütün standart cihazlara bağlantıyı sağlar. Tüp boyu santimetre, hassas kalibrasyonu, girilen derinliğin etkinliğini doğrular. Radyoopak çizgi, röntgende entübasyon tüpünün görünmesini sağlar. Valve, üzerinde tüpün iç çapı yazar ve kaf bütünlüğünü sağlar. Basıncı yirmi beş otuz santimetre su olmalıdır. Tüpün iç çapı, tüpün iç çapının ne kadar olduğunu milimetre olarak gösterir. Derinlik işareti, tüpün doğru yerde olduğunu tespit etmeye yardımcı olur. Kaf, düşük basınçlı yüksek hacimli kaflardır. Aspirasyonu engeller, üç kilogram üstü çocuk nokta yetişkinlerde önerilir. Murphy'nin gözü, gaz akışına yardımcı olur, tıkanıklık riskini engeller. Yumuşak eğimli uç, potansiyel travma riskini engeller.